Merhaba. Senaryo Stüdyosu sadece bir okul değil, aynı zamanda yazarlar için üretim hedefli bir proje geliştirme platformu. Burada video eğitim paketleri yok. Tüm atölyelerimiz canlı olmak zorunda. Karşılıklı çalışıyoruz çünkü. Kategorileri dört renge ayırdık. Renkleri atölye kutucuklarının altındaki çizgiden anlayabilirsiniz. Sarı atölyelerde senaryo, oyun yazımı, podcast gibi farklı alanlarda temel eğitim alabilir. Öykü alıştırmaları yapabilir. Libretto, müzik, karikatür, stand-up gibi disiplinlerde çalışabilir. Oyuncular metin çözümleme, çocuklar ise yazarlık alanlarında kendilerini geliştirebilirler. Kırmızı, üretim hedefli atölyelerin rengi. Bir fikirle gelip bitmiş projeyle gidiyorsunuz. Katılabilmek için öncelikle kabul edilmeniz gerekiyor. Çünkü bunlar az sayıda katılımcılı, uzun süren atölyeler. Elinizde geliştirmek istediğiniz ve ileride filme, diziye, oyuna ya da romana dönüşmesini planladığınız iyi bir hikayeniz olmalı. Kırmızı atölyelere bütçe ayırmayı tercih etmiyor ve hikayenize çok güveniyorsanız hikayeme sponsor arıyorum butonuna tıklayabilirsiniz. Turuncu rengi ileri seviyedeki yazar adayları için sponsorlu ya da ücretsiz atölyeleri işaret ediyor. Bu maceraya girerken bizi yalnız bırakmayıp genç yazarlara destek veren Gain'in sponsor olduğu atölyelerde yazdıklarınızı bir televizyon dizisine, bir belgesele, Storytel atölyelerinde ise sesli kitaba dönüştürebilir, profesyonelliğe ilk adımınızı atabilirsiniz. Mavi birebir yani tek kişilik atölyeler. Burada bitmiş işlerinizi editörlük, podcastinize danışmanlık hizmeti alabilir. Oyuncular için hazırlık ya da konuşma ve diksiyon atölyelerine katılabilirsiniz. Mavi atölyelerde sadece danışmanınız ve siz varsınız. Sorularınız varsa sık sık sorulan sorulara bir göz atın. Bulamazsanız bize yazın. Olmadı arayın. Blogumuzdaki yazılarımızı okuyun. Podcastlerimizi dinleyin, dinletin. Yeni atölyeler için takipte kalın. Teşekkürler.